İyi ki Allah cehennemi yaratmış. İyi ki Allah cehennemi yaratmış. Zalimler için, hırsızlar için, tüyü bitmedik yetimin hakkını yiyenler için, dünyada gücüne güvenip azıp kuduranlar için, anasına babasına eziyet edenler için, güçsüzleri, zayıfları ezip onların malını mülkünü çalanlar için, yalan söyleyenler için, bir insanı bir makamdan kovdurup kendi partilisini, kendi köylüsünü, kendi hemşerisini, kendi adamını oraya getirmek için yalan dünyadaki gücüne güvenip sahtekarlık edenler için iyi ki cehennem var ya Rabbi. İyi ki cehennem var ya Rabbi. Cehennem olmasaydı bu dünyada siz hangi suçluyu cezalandırabilirsiniz ki? Yani siz insanların elleriyle yazdığı ceza hukuku vicdanınızda karşılığını buluyor mu zannediyorsunuz?